Kardeşim ne diyorsun ya? Fakir bey beni rahat bırak kardeşim, uyuyorum.
Lan kalk diyorum sana, kalk.
Kardeşim. Şşş. Tamam be tamam, ne bağırıyorsun ya kardeşim kulağımın dibinde.
Ulan birader dışarıda ne olduğunu görmedim birader, hadi.
Gene ne oluyor kardeşim gene ya? Ben bıktım ama fakir. Bu arkadaşım geldiniz. Hoş geldiniz bakalım arkadaşlar. Sizler video beğenmeyi ve kanalıma durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar video beğenmeyi ve kanalıma durmayın. Hadi bakalım aşağıdan video benim ve kanalıma durun.
Ulan bir sürü köylü sırada. Hepsini yanlış bir şey olacak birader, ne olur yardım et.
Tamam kardeşim bir sakin ol. Arkadaşlar. Oh be. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bu ne? Fakir ne oluyor kardeşim burada?
Birader diyorum ya, birader başkan bir işler karıştırıyor kardeşim.
Ne? Başkan mı? Kötü başkan mı?
Evet birader, baksana bütün köylüleri sıraya aldı. Ulan birader bir şey yapacak bunlara.
Dur kardeşim dur, bir öğreneceğiz. Hemen şöyle gidelim. Merhaba, merhaba.
Anne eğer sıramı kapmaya çalışırsan senin kafanı patlatırım.
Yok sıranı kapmayacağım, merak etme. Ee, niye burada sıradasınız acaba?
Ana Mahmut bir seni kandırıyor, sıranı kapacak, dikkat et la. Yok la öyle bir alt yiyemez, öldürürüm vallahi adamı, değil mi la?
O ne la, adam bir şey sordu, sorusunu cevaplasanız la ben cevaplayayım. Burada bize başkan elmas verecek. Zengin olma dünyasına gönderecek bizi.
Ne? Zengin olma dünyası mı? Öyle bir şey mi var oğlum, siz manyak mısınız?
Anne var tabi la.
Ee, siz öyle zannedin, siz kafayı yemişsiniz. Hey bakın beni iyi dinleyin. Herkes birbirine desin. Buradan bir an önce çıkmanız lazım. Bu başkan sizi öldürecek.
Anne şuna bak, kendini akıllı zannediyor, bizim sıramızı kapmaya çalışıyor beyler, öldürelim mi la şunu?
Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver. Bir dakika bakayım. Ee, bu ne? Aa, arkadaşlar bir tanesi orada. Bakın gördünüz mü? Bir dakika arkadaşlar. Aa, e, bir dakika yanlarına gideyim bakalım. E, merhaba başkanım. Ne yapıyorsunuz burada?
Sa- sana ne? Zengin olma dünyasına yolluyorum insanları.
Ee, zengin olma dünyası mı? Sen şimdi zengin mi olacaksın?
Anne ela zengin olacağım, hadi başkanım gönderin beni.
E, olmayacaksın zengin falan. Ha Allah gitti lan. Adam gitti resmen. Başkanım nereye gitti o?
Anne tabii ki de zengin olma dünyasına. Sana ne?
Ee, fakir koş kardeşim koş. Bunlar kafayı yemiş. Zengin olma dünyasına falan gitmiyor bunlar. Kardeşim acaba nereye gidiyorlar?
Birader onları kurtarmanın tek bir yolu var.
Neymiş?
Bizimle gitmemiz lazım abiciğim.
Yok canım, harbi mi diyorsun? Kardeşim hayatta gitmem, hayatta. O, o başkanın dediği yere ben gitmem. Ama arkadaşlar köylerin canı bana emanet. Hepsi ölebilir arkadaşlar. Bir dakika. Nereye gidiyor olabilirler kardeşim? Hadi biz de girelim lan o zaman sıraya.
Hadi birader girelim.
Allah Allah, T kuyunun oradan başlıyor. Şuna bak.
Allah'ım ya Rabbim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi sıra ilerlemeye devam ediyor. Daha varamadık kardeşim. Acaba ne zaman varırız?
Çıkmaz ayın çarşambasına birader. Ne bileyim lan ben.
Anne ben zengin olma dünyasına gideceğim, gideceğim de gideceğim, zengin olacağım, parayı vuracağım.
He sen öyle zannet, aynen zengin olacaksın.
Anne bana, bana da sıkı verin, çekilin la.
Bak da sıra kapmaya çalışıyor. Git lan. Ağzını burnunu kır. Lan git lan buradan. Sıra kapmaya çalışıyor. Bak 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 bak. Bak Allah'ın cezasına bak. Vallahi döveceğim şimdi ha bunu. Neyse arkadaşlar. Fakir kardeşim iyi de bir silah falan da almadık. Nereye gitti bizi de bilmiyoruz. Lan bari bir silah alsaydık fakir.
Aman boş ver be, ne olacak, öldüysek kime kaldı birader be.
Ne? Allah'ım yarabbim. Vallahi billahi ben ne alt diyorum burada ya. Ben ne güzel evimde uyuyordum ya. Of of.
Uyan lan.
<laughs> Aa, bir dakika. Sıra gelmiş. Bende mi sıra?
Ana ela günaydın, hadi gir bakalım içeri.
Ta, ta, tamam giriyorum. Fakir ardımdan da sen gir, olur mu kardeşim?
Tamam birader, merak etme.
Hadi gazamız mübarek ola. Ee, nereye gideceğim ben şimdi, zengin olma dünyasına mı? Bu ne lan, bu kalemler falan, bu boyalar ne peki, ne alaka?
Anne sen ne lan, gir içeri, kafamı attırma benim.
E, tamam ya, girdim içeri. Hadi bakalım arkadaşlar. Oh, kardeşim emin miyiz ya? Fakir e, ne zaman gideceğim ya?
Anne gideceksin biraz daha, merak etme.
Ah, ah, ne oluyor? Bir dakika. Ne oluyor? Arkadaşlar. Aa, aa, ekranım titriyor. Olamaz.
Sakin ol, sakin ol.
Aa, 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 ne oluyor lan? Nerede?
Lan bana bir şey oluyor.
Aa, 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 ne oluyor? Fakir, fakir, fakir. Kardeşim başım dönüyor. Aa, aa, ne oluyor lan? Fakir, neredeyiz biz?
Birader bilmiyorum, bilmiyorum. Kafayı yiyorum galiba birader.
Hı, Allah, bu ne lan? Karşımda bir tane bana bakan güneş var. Ee, hem de gözlüğü de var. Kardeşim bu ne böyle fakir? Allah, bu ne?
Ne oldu lan? Ne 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 bu ne bu ne bu ne? Allah Allah ya.
Kardeşim sana ne oldu? Fakir çizime dönmüşsün. Ulan resmen çizimsin.
Ya dalga mı geçiyorsun oğlum? Aa, sana bir şey değil mi birader? Sen de öylesin.
Ne demek ben de öyleyim lan? Beni kandıramazsın fakir. Arkadaşlar bu köyde ne oluyor? Ee, bu ne?
Anne ne oldu la bize? Şu halime bak, kafayı yedim galiba. Her yer çizim olarak görüyorum.
Hep bu başkanın işi ya. Of fakir ya, of. Ha, bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? Tipime ne oldu lan benim? Ee, kağıta dönmüşsün resmen. Kardeşim kağıta beni çizmişler. Bu ne fakir?
Ben de onu diyorum birader, bu ne? <laughs>
Allah kahretsin. Olamaz, olamaz. Of, hamburgerci dükkanım. Hamburgerci dükkanım. Evet arkadaşlar, hamburger dükkanım. Aa, hamburger dükkanıma ne oldu? Her yer çizim. Bu ne böyle, bu ne böyle? Fakir neredesin?
Anne ne oluyor la, kafayı yedim galiba.
Ne oluyor burada? Niye herkes burada?
Anne abi kurtar bizi ne olur. Gözlerim pörtledi resmen.
Evet biraz gözlerim pörtlemiş. Çekilin lan önümden, çekilin. Çekilin. Allah kahretsin. Kafayı yedim ben galiba. Fakir kardeşim ne yapacağız bilmiyorum. Şu halimize bak.
Birader ben de bilmiyorum, şuna bak, her taraf çizime dönüştü. Ulan başkan hep senin yüzünden.
Ah, o başkanın işini bitireceğim. Gördüğünüz bende şu anda bir tane erkeğe yay var. Tabi bu da çizimden. Sahte mi lan bu yay yoksa? Bir dakika dur bakayım. Şöyle bir tane şöyle vurayım köylüyü. Heh, vurdum.
Ana kafama bir ok attı, onu öldüreceğim bulursam. Nerede o?
Arkadaşlar ne yapacağım ya? Çekilin lan önümden. Çekil. Arkadaşlar bir dakika. Aa, suya bakın. Su da çizim. Her şey sahte. Şu an çizim dünyasına geldik. Olamaz. Tipime bak. Açın lan yolu. Açın. Başkan nerede diyorum size.
Ana şunun tipine bak la Mahmut.
Anne ele görüyorum.
Ana krize benziyor la. <laughs>
Ah sensin lan keriz. Başkan. Başkan içeride. Açın lan şu kapıyı. Başkanla görüşmem lazım.
Anne fazla konuşursan kafana sıkacağım mermiyi.
Arkadaşlar ne yapacağım ben? Fakir kardeşim gel buraya. O başkanın işini bitirmem lazım. Bizi eski halimize döndürmesi lazım. Bu halimiz ne lan böyle? Ne lan bu halimiz?
Ana Allah çarpsın ben de bilmiyorum ne hale geldik, şuna bak, elmas elmas diye tutturursak sonumuz böyle olur, Allah belamızı verdi.
Arkadaşlar şu otellerimin haline bak. Bulutların üstüne bakın. Şurada da bir tane güneş var. Her şey bir şekil oldu. Bu ne lan? Burası papatya. Böyle papatya mı olur kardeşim ya? Bu ne?
Resmen çizim dünyasına geldik. Olamaz kardeşim, olamaz ya. <laughs>
Şimdi arkadaşlar orada korumaların işini bitireceğim. Ve ondan sonra da başkanı tehdit edeceğim. Kardeşim bugün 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 kurtulacağız.
Evet lan evet.
Tamam fakir sakin. Tabi elimdeki bu dandik yayla olmaz arkadaşlar. Tabii ki de şuradan birazcık elmas alayım arkadaşlar. Şunu da şöyle giyeyim. Bunlar ne lan böyle? <laughs> Ana şu tipime bak. <laughs> Lan gözümün önünü göremiyorum.
Ya birader çıkar şu kaskı ya. <laughs>
Haklısın kardeşim, çıkarayım. Lan ne yapıyorsun burada?
Anne kurtar bizi ne olur, kurtar, kafayı yedim ben.
Kafayı yemişsin harbiden sen. Neyse. Hadi bakalım. Şuradaki yayları da alalım. Şimdi arkadaşlar onların işini bitireceğim. Gelin bakalım buraya. Tipime bak. Oh, şimdi şuradan şöyle. Bir dakika. Hop. Allah size. Gelin lan buraya. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop bu indi. Sen de gel.
Anne seni geberteceğim şimdi, geliyorum yanına merak etme. Anne, anne ki bakayım buraya, seni öldüreceğim. Anne, anne öldüm la.
Ha öldün tabi. Şimdi içeri girelim. Teslim ol lan. Teslim ol. Ellerini yukarı kaldır. Çizim dünyasından bizi çıkart. Derhal diyorum sana. Duydun mu?
Anne ne diyorsun la, ben bir şey bilmiyorum. Dur bakayım arkam bir tane bakayım.
Beni kandırma. Önüne bak. Düşünme lan. Bak düşünüyor bak bak bak. Hareketlere bak şunun. Düşünme bana bak.
Anne başkanına sen nasıl konuşursun şimdi, polis ararım he.
Ulan görmüyor musun? Çizim dünyasına geldik. Bizi buradan çıkaracak mısın? Çıkarmayacak mısın?
Anne bir tane düşüneyim dur.
Bak ya hala düşünüyor. Ulan Gebertirim şimdi seni ha.
Anne tamam la sakin ol, seni buradan çıkartacağım. Bekle bir tane daha düşüneyim.
Harbiden ben bunu öldüreceğim.
Anne tamam abi özür dilerim. Ee, bir de çizim dünyasına yollayayım sizi dedim. Ben de geldim yanlışlıkla. Ne anısı çıkacak bilmiyorum.
Ulan bizi buraya sen getirdin. Şimdi nasıl çıkacağımızı bilmiyor musun?
Anne yok la bilmiyorum.
Arkadaşlar kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Açın lan şurayı. Derhal makineye koşun. Fakir gel buraya gel.
Geldim birader geldim. Makineye tekrardan girersek olacak mı birader?
Kardeşim umarım, umarım arkadaşlar. Umarım olur. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle girelim arkadaşlar makineye. Evet. Hadi bakalım. Ah, ah, ah. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ah.
Birader geldik lan. Vallahi kendi dünyamıza geldik.
Aa, işe yaramış. Oley. Bir dakika. Köylüler. Aa, onlar da gelmiş.
Ana kurtulduk la. Bir de bir de kerizi kurtardı. Kim kurtardıysa Allah razı olsun.
Şunlara bak hele, bir de arkamdan keriz yiyorlar. Bir daha kurtarmayacağım lan size. Neyse deadpies ailesi. Videomuzun da sonuna gelelim. Şu anda arkadaşlar sağda solda tıklayan, hadi bakalım o güzel arkadaşlar. Diğer videoların hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağda solda çıkan iki tane tıklayın ve diğer videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi bol bol öpüyorum. Görüşürüz deadpies ailesi. Ortadan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.